Şimdi efendim Türkiye'de bu Kur'anizm, Kur'ancı arkadaşlarımıza karşı ilk olarak kalemi eline alan zatlardan birisi sizsiniz.
Şimdi İhsan Bey, İslam'a faydalı olmak için
Evet.
elimden gelen ne var?
Elhamdülillah.
Mesela bayramlarda onları vesile ederek e, matbu tebrik, bayram tebriki hazırlardım.
Evet. Evet.
E, bütün kuruluşlara, hatta kuvvet komutanlarına falan hepsine gönderirdim ayetleri. Yani onlara karşı olan ayetleri seçerek öyle. Sonradan da Allah nasip etti işte. E, kitaplar yazılmaya başladı. Bilhassa arz ettiğim gibi e, şefaat yok, kader yok, tevekkül yok, Resul gaybı bilmez. Hatta zaten şimdi artık daha ileri gittiler. Abdülaziz Bayındır diyor ki benim üç gün sonra yapacağımı Allah bilemez diyor.
Maalesef.
Haşa ve kella. Onlar için bu kitaplar, bunları tek tek aldın mı?
Evet.
Şöyle yüzlerini göster.
Tabii buradan yazıyor efendim, görülüyor.
Ha.
Efendim. Kur'an ışığında altın nasihatler. Bu en son çıkan değil mi?
Hı.
Bir de bu var.
O onun şeyi, şu özeti.
Evet, küçük cep kitabı olarak basılmış. E bunları tabii siz herhalde zannedersiniz hediye ediyorsunuz.
On altı
Yani bunları değil mi?
yüz binlercesi de hediye.
Hediye ediyorsunuz.
Kargo parası da bizde.
O ne güzel ama.
Şunu da göster.
Allah kabul etsin. Güzel bir hizmet. Çok güzel bir hizmet. Bu kitap aynı değil mi? Yok.
Yok.
Ha, ayrı. Bu kitaplar ayrı.
Onun için de
Başka dünyadaki Ademler.
bu en güncel konu yani başka dünyalardaki Ademler. Bu şey gündeme gelmemiş ilk kitap.
Evet. Başka dünya Ademler.
Evet, ayet ve hadisler. Evet.
Kur'an'daki İslam bu iki.
Evet.
Efendim, bu Kur'an-ı Hayat ve İslami Terbiye Başsız Şehit.
Evet.
Bu da son çıkan kitaplarımızdan Kur'an ışığında altın nasihatler.
Evet.
Şimdi, bu da aynıdır.
Tamam.
Evet.
Peki. Şimdi efendim onlar diyorlar ki e, hulasa olarak hadislere gerek yok.
Evet.
Kur'an bize yeter diyorlar. Tabii daha önceleri bir televizyon programında Profesör Hüseyin Atay.
Evet.
Hulki Cevizoğlu ona sordu. Dedi hocam, Allah gaybı bilir mi? Yok. Kader var mı? Yok. Allah gaybı bilir mi? Yok. Hocam diyor, Allah yarattığını ne olacağını bilemez mi? Hüseyin Atay diyor ki, Hulki Bey, bir deniz düşün. Denizin içinde balıklar var.
Evet.
Balıklar denizin içinde. Fakat deniz balıkların ne yapacağına <laughs> mani olamıyor, ne yapacağını bilemiyor.
Evet.
İşte biz de Allah'ın ilminin içindeyiz. Allah bizi ne yapacağımızı bilemiyor diyor, mani olamıyor.
Bilemez. Aman yarabbim.
Yani bu onların hepsinin akıl hocası, Yaşar Nuri'lerin falan.
Evet.
Allah korusun. Şimdi son günlerde işte bu iyice Bayındırlar falan gelişti. Onlar da artık Allah gaybı bilmez. Yahut da üç gün sonra ne yapacağımı bilmez. Şimdi geçen de bir misafirim geldi.
Evet.
Kendisi elektrik mühendisi. Çok da sevdim yani böyle. İslam'a çok hevesli gibi. İkinci gelişinde bizim eczacı Aziz Bey'le geldiler. Aziz dedi ki efendim e, Sezen Bey ismi. Diyor ki dedi Kur'an yeter. Kur'an yeter. Dedim niye şimdiye kadar söylemedin? Ee, şimdi eğer dedim Kur'an yeterse onların görüşüne göre en az Kur'an'ın şey, en az İslam dininin üçte ikisi gider yani. Nasıl mı gider? Bir kere Allah namaz kılın diyor. Kaç rekat olduğu belli değil. Kaç secde, kaç rükû belli değil. Zekat verin diyor.
Altından ne kadar, gümüşten ne kadar, e, paradan ne kadar, arpadan ne kadar, buğdadan ne kadar, kayısıdan ne kadar, üzümden ne kadar belli değil. Deveden kaçta kaç, sığırdan kaçta kaç, koyundan keçiden kaçta kaç belli değil.
Evet.
Hac yapın diyor, hiçbir şey yoktur yani.
Doğru.
Rükünleri yoktur. Yani peki bunların hepsini çıkarsan geriye ne kalır?
Doğru.
Onun için Resulullah Efendimiz, bazıları diyorlar ki efendim Resul Efendimiz elçi, kitabı bize verdi, işi bitti. Yaşar Nuri'ye sordular yani ne diyorsun e, müvezzi gibi Kur'an'ı teslim etmiş, işi bitmiş mi? Dediler bir şeyde, televizyon şeyde. Kur'an'a müvezzi olmak da bir hüner değil mi dedi, bir, yani değer değil mi? O kadar. Yani iş bitmiş. Halbuki Allah Azimüşşan Kur'an-ı Kerim'de ey Resulüm sen kitabı onlara beyan et ki onlar anlasınlar.
Ayet var. Evet.
Ayet.
Evet.
Yani Kur'an'ın tefsirini Peygamberimize. Başka bir ayette Bismillahirrahmanirrahim. Kema erselna fiküm resulen minküm yetlu aleyküm ayatina yüzekkiküm ve yuallimük kitabe vel hikme ve yuallimüküm ma lem tekûnü ta'lemun. Sadakallahu azim. Biz size kendi içinizden bir Resul gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor. Kur'an'ı. O sizi <coughs> temizliyor. O size kitabı, hikmeti öğretiyor.
Evet.
O size daha bilmediklerinizi öğretiyor.
Doğru.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüzekkikum ve yuallimi kitaba vel hikme ve yuallimüküm ma lem tekûnü. Ayetlerimizi okuyor. Sizleri temizliyor. Resul Efendimiz olmasa bizi kim temizleyecek? O size kitabı öğretiyor, hikmeti öğretiyor. O olmasaydı hikmeti bize kim öğretecekti? Kitabı kim öğretecekti? O size daha bilmediklerinizi öğretiyor. O olmasaydı bilmediklerinizi kim öğretecekti?
Doğru.
Başka bir ayette. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve ma erselne min rusulin illa liyutabi iznillah. Biz hiçbir Resul göndermedik ki Allah'ın iznine ona itaat edilsin diye gönderdik. Öyleyse niye gönderilmiş Resuller? Onlara itaat edilsin diye. Yoksa müvezzi gibi bırakmış gitmiş değil. Elbette o Peygamber Resul Efendimiz yirmi üç sene yaşadı ve Kur'an'ın hükümlerini tatbik etti ve ettirdi. Mesela şu ayet-i kerime var. Kul in tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Ey Resulüm de ki siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı mağfiret etsin. Ayet-i kerime böyle. Şarta bağlıyor. Allah'ı seviyor, seviyorum demekle olmaz. De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bana tabi ne demek? Emirlerini, yasaklarını tatbik etmek. Başka ayette <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Daha önceki bir ayet söyleyeyim. Ve men yutillah ve resule felöke me'allezine enemallahu minen nebiyine ve sıdıkine ve şühedê ve salihin fe hasune ulaike refika. Sahabeden biri soruyor. Ya Resulallah, biz ahirette mahşerde seni nasıl bulacağız? O kalabalıkta. Bu ayet iniyor. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edenler Allah nimet verdiği nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler. Onlar ne güzel arkadaştır.
Evet.
Sadakallahu. Burada da itaat şart. Allah'a ve Resul'e itaat şart.
Allah razı olsun. Konular çok güzel oturdu. Bu ayetler var ya.
Yani daha mesela diyorlar ki Resul'e haram helal edemez.
Maşallah.
Halbuki Araf suresi yüz elli yedinci ayetinde Araf yüz elli yedi. Vellezine yettebûne resûle nebiyyel ümmiyellezî yecûne mektuben fi't-tevrat vel incil ye'murun bil ye'murun bil hayr ve yuharrimu aleyhimul habâise. Onlara iyiliği emreder, kötülükten men eder. Onlara temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram eder. Kim eder? O ümmi nebi.
Doğru.
O Ümmü Nebi onlara temiz şeyler, onlara iyiliği emreder, kötülükten men eder. Yemrün bil maruf ve yenham anil münker ve yuhillehum tayyibat ve yuharrim aleyhim habâse. Onlara iyiliği emreder, kötülükten men eder. Temiz şeyleri helal kılar, helal kılar, pis şeyleri onlara haram kılar.
Haram.
Kim haram kılar? O Ümmü Nebi.
Evet.
Hani bunlar diyorlardı ki Resulullah haram edemez? Şimdi onlara sormalı. Efendim biz işte Kur'an'da bildirden haram, domuz eti, ölü eti, putlara kesilmiş falan. Bunun dışında biz her şeyi helal kabul ederiz. Öyleyse fareyi de helal kabul etsinler.
Yani.
Fare etini de yesinler.
Evet.
Yemezler.
Evet.
Ondan sonra şefaat edemezler diyorlar. Resulullah şefaat eder. Diyor ki kim derse ki Resulullah şefaat eder, kafir olur. Haşa ve kella. Halbuki ayet-i kerime en başta e, ayet-i kürsüde her gün okuyoruz. Men yeşfe'u indahu illa biizni. Allah'ın izninden başka kim şefaat eder?
Benzer demiş.
Edemez ama Allah'ın izin verdikleri edecekler. Peki Allah Azimüşşan Resulü Efendimiz'e ki o rahmeten lil alemin ona e, şefaat izni vermeyecek, kime verecek? Diğer tarafta inşallah benim kitaplar çıkıyor. Şefaat kitabı çıkıyor. Kur'an ve hadisler gölgesinde şefaat. Orada hepsi ayetlerde almışım. yirmi yirmi beş tane ayet var bu konuda. Şefaat edileceğine dair. En azından şu ayet var. Hakka şahit olanlar şefaat edecekler. Ayet. Hakka şahit olanlar şefaat edecekler. Hakka elbette <laughs> en başta Resulullah Efendimiz şahit olduğu gibi bütün Müslümanlar, hatta ben yazdım orada, namaz kılan her salih kimse kendinden daha zayıf olana şefaat edecek.
Evet.
Çünkü her mümin namazda değil mi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah tahiyyatı okurken şahit oluyoruz. İşte Hakka şahit oluyoruz Allah'ın vahdeniyetine, Resulüne. Ayet-i kerime diyor ki Hakka şahit olanlar şefaat edecekler. Bu ayet konuyu tümden çözüyor. Yani inşallah orada onlarca ayet var. Şefaat konusu da öyle. Kader yok diyorlar. Halbuki şu ayet ne kadar apaçık. Bismillahirrahmanirrahim. Ma esabe min musibetin fil ardı ve la fi enfusikum illa fi kitab min gabli en nevraha. Gerek arzda, dünyada, gerek vücudunuzda hiçbir olay olmaz ki, hiçbir şey isabet etmez ki o olmazdan evvel bir kitapta yazılmış bulunmasın.
İnne zâlike alallâhi yesir. Bu Allah'a göre kolaydır. Lise e, mealde söyleyeyim. Allah'a göre kolaydır. Kayıplarınıza üzülmeyesiniz. Allah'ın verdiklerine şımarmayasınız diye. Vallahu la yuhibbu kullu muhtarın fahur. Allah övünen hiç kimseyi sevmez. Demek ki olan her şey olmadan evvel yazılmış. Bu da Allah'a göre kolay. İşte kader dediğimiz bu.
Evet.
Yazılmış, ondan sonra oluyor.
Doğru.
Bunun gibi onlarca ayet inşallah kitap daha çıkacak.
Yakında çıkacak inşallah, değil mi?
Yakında çıkacak. Yani matbaaya verilmek üzere.
Efendim iki bin on altının bu ilk günlerinde sizi rahatsız ettik. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Müstefid olduk. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Rabbim inşallah cümlemizi Peygamberimizin yolunda, onun izinde, onun şefaatine hizmet eden, onun sünnetini tatbik eden, onun dininin ihyası için gayret eden Müslümanlardan etsin hepimizi.
Amin. İnşallah.
İçimizdeki o bölücüleri, yani bu inkarcıları da ıslah etsin, onlara da hidayet versin, ne diyelim.
İnşallah.
Öyle.